Arkadaşlar merhaba. dokuzuncu sınıf Ü D S sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım bakalım. Masal türünün aşağıdaki özelliklerden hangisi fable'dan ayırıyor? Masal ve fable'ları birbirinden ayıran en önemli özellik masalların tekerlemeyle ve kalıplaşmış ifadelerle başlaması. Sorumun cevabı C olacak. İkinci sorumun cevabı da arkadaşlar E seçeneği olacak. Neden? Bir eşleştirme sorusu sormuş. Hangisinde bir e, yanlışlık yapıldığını soruyor. Türk Edebiyatı'nda modern anlamda ilk hikaye örneklerini veren yazarımız Ahmet Mithat Efendi. Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayet adlı eseri buna örnektir. Bizim üçüncü sorumuz e, bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde. Bir kere betimleyici ögelerden yararlanılmış. Çünkü e, kumaşı bizlere betimliyor. Parlak bir öğlen olduğunu söylüyor. O yüzden de burada betimleyici unsurlara yer verildiğini biliyorum. Düşsel unsurlar vardır. Zaten betimleyici anlatımlarda hayal gücü kullanılır arkadaşlar. Düşsellik ön plandadır. Kahraman anlatıcının bakış açısıyla yazılmış. Hayır, bakış açısıyla yazılmamıştır. Burada biz bakış açısı olarak gözlemci bir bakış açısını kullandığını söyleyebiliriz. Kahraman olsaydı ben anlatıcısı olur ve genellikle birinci tekil ve birinci çoğul kişisiyle cümlelerim biterdi. Dördüncü sorum ise burada demiş ki bir sözcük cümlede üstlendiği göreve göre isim, sıfat veya zarf olabilir. Soğuk sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf olarak kullanılmıştır? A seçeneğinde soğuk iliklerimize kadar işlemişti derken soğuk sözcüğü isim, B seçeneğinde soğuk terler niteleme sıfatı, C seçeneğinde soğuk espriler niteleme sıfatı, D seçeneğinde soğuk davranmasına bir anlam veremedim. Durum zarfı şeklinde kullanılmıştır. E'de ise soğuk su şeklindeki ifadem ise niteleme sıfatıdır. Beşinci sorum bir noktalama sorusu. Sırasıyla birinci boşluğa virgül gelecek. Sıralı bir cümle, sıralı cümlelere ayırmada virgül kullanılır. İkinci boşluğa nokta gelecek. Tamamlanmış bir cümle var. Üçüncü boşluğa tekrar virgül gelecek. Ve dördüncü boşluğumda da virgül gelip sıralanan, ard arda sıralanan eş görevli kelimeleri ve cümleleri ayırmada virgül kullanılacak. Dördüncü boşluğuma da cümle tamamlandığı için nokta gelecek.
Altıncı sorum bir dil bilgisi sorusu. Bu dizedeki numaralanmış sözcüklerden hangisi görevce ötekilerden farklıdır demiş. Her isim geçmiş zaman bu taşlarda gülen rüya ismin önüne geldiği için arkadaşlar genellikle sıfat görevini üstlenir ismin önüne gelen sözcükler. O yüzden bir, iki, üç, dördüncü altı çizili kelimelerimin hepsi sıfat iken beşinci kelimem isim görevinde kullanılmış sesten sessizlik türemiş yapılı bir sözcüktür. Yedinci soruya baktığımızda ise aşağıdakilerin hangisi hikayeye özgü bir nitelik taşımamaktadır diyor. A'da, B'de arkadaşlar C ve E seçeneğinde öyküleyici bir anlatım var. Öyküleyici anlatımda hareketlilik söz konusuydu. Kişi, zaman, yer unsurlarına yer vermesi gerekiyordu. D seçeneği ise bir gezi yazısından alınmış olduğu için olmayacak. Kent merkezini geçtikten sonra birkaç yüzyıl önce yapılmış ahşap binalar çıkar karşınıza. Bunlardan tarihi değer taşıyanları restore edilmiştir şeklindeki ifadem e, yanlış olacak. sekiz. Bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir diyor. Birinci boşluğuma öyküleyici anlatımla oluşturulmuş metinlerde olay örgüsünü anlatan kişiye anlatıcı denir. Öğretici metinlerde bu gerçek kişidir, yani metnin yazarıyla aynıdır. Ancak sanatsal metinlerde kurmaca anlatıcı vardır. Sorumun cevabı A olacak. Dokuzuncu soruya baktığımızda da burada hikaye yazarı anlattıklarında gerçekliğe bağlı kalmak zorundayken fable e, yazarken düş gücünün sınırlarını zorlamak durumunda. Çünkü fable'larda insan dışındaki varlıkları konuşturuyor. Özellikle hayvanlar ve bitkilerden yararlanarak metnini oluşturabiliyordu. Onuncu soru ise bu parçayla ilgili olarak hangisi söylenemez şeklindeki ifadem. İlk cümlede geçen pencerenin yankıları ifadesi isim tamlamasıdır. Evet, hem tamlayan hem tamlanan ek aldığı için belirtili isim tamlaması görevini üstlenmiştir. B'de hırıltı kelimesi yansıma bir isimdir. Evet, hır kökünden geliyor, isim köklüdür. Aynı zamanda arkadaşlar yansıma sözcükler doğadaki seslerin taklidiyle oluşan sözcükler idi. Kahramanlar tip özelliği taşımaktadır. Hayır, tip özelliği taşımamakta. Ee, B'de şey D seçeneğinde öyküleme ve betimleme kullanılmış. Evet, çünkü diyor ki pencerenin yakınlarına gelen kuş kümesi bazen şiddetli bir cıvıltı, aydınlık bir gürültü koparıyor. Sonra susuyordu, büyük nine uyudu. Artık hafif kuvvetsiz bir ihtiyar hırıltısıyla horluyordu. Kişi, zaman, yer unsurları olduğu için öyküleyici anlatım var. Bir de aslında torununun genç ve güzel bir kız olmasını, esmer olmasını betimleyebiliyor.
Hıçkırık kelimesi de birden fazla çekim eki almış. Hem belirtme hal eki hem de tamlama eki almıştır. on birinci sorumuz zamir sorusu. İsmin yerine kullanılan sözcüklere zamir deriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde neden sözcüğü zamir görevinde kullanılmış? Kağıdın neden yapıldığını merak ederim. Şimdi zamir e, ismin yerini tutacağı için burada kağıdın neden yapıldığı, işte yazı yazmak için yapıldığı, kullanılmak için yapıldığı şeklinde ifadenin yerini tuttuğu için sorumun cevabı C olacak. on ikinci sorumuzda ise bu parçayla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor. Etrafımızı çeviren düşman askerlerinin halimizle alay eder gibi tavırları vardı. Kimi süngüsünün ucu ile kadınlardan veya çocuklardan herhangi birini korkutuyor, kimi nişan alıyor gibi tüfeğini şunun bunun üzerine çeviriyordu. İşte o zaman hep birazdan acı bir çığlık koparıyorduk. Olay anlatımı kahraman anlatıcısının yorumuyla yapılmış ben ifadesi var. Aynı zamanda birinci çoğul ifadeyi kullanmış. on üçüncü sorum ise bir yine noktalama sorusu. Virgülün yanlış yerde kullanılması ile ilgili seçeneğim A olacak. Çünkü tırnak işareti içerisinde verilen ifade bir aktarma cümlesi ve ben tırnakla aktarma cümlesi yazıyorsam dedi diyor gibi ifadelerden önce virgül kullanmam. Ne zaman ki tırnağı yazmayıp aktarma cümlesi yazıp dedi diyor gibi ifadelere yer verirsem o zaman virgülü tek başına kullanabilirdim. Burada yağmur yağacak, yağarken zor, toprak kurumadan da zor dediğinde aslında cümle tamamlanmış. Tamamlanmış cümlenin sonuna da nokta konur. on dördüncü sorum arkadaşlar bir kere bir masaldan alınmış. Peri kızının e, hikayesinden bahsediyor aslında. Peri kızının başından geçen olağanüstülükleri anlatıyor. Bir de bir parçada aslan, kaplan, cin, peri tarzındaki unsurlar var ise mutlaka orada olağanüstülükler var demektir. Şimdi bu parçada diyaloglara yer veriyor. Evet, yabancı ile ihtiyar arasında geçen karşılıklı bir konuşma var. O yüzden ikinci seçeneğim doğru. Bir de bir masalın düğüm bölümünden alınmıştır. Evet, giriş bölümü değil, düğüm bölümünde merak unsurları olur. Başka kişiler e, masala dahil edilir. Aynı zamanda e, bizlere sorular sorup merakımız arttırılabilir. O yüzden ben ayrıntılara da yer verdiği için aslında bir masalın e, düğüm bölümünden oluştuğunu düşünebilmekteyim. O yüzden sorumun cevabı D olacak.
on beşinci soruya baktığımızda bu da bir öyküden alınmış. Hatta Ömer Seyfettin'in Forsa hikayesinden alınan bir bölüm arkadaşlar. E, demiş ki bizimkiler bizimkiler diye bağırarak uyandı, doğruldu. Üstündeki kertenkeleler kaçıştı, limana baktı. Hakikaten kalenin karşısında bir donanma gelmişti. Kadırgaların, yelkenlerin, küreklerin biçimine dikkat etti. Sarardı, gözlerini açtı. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Ellerini göğsüne koydu. Bunlar Türk gemileriydi. Kenara yanaşıyorlardı. Gözlerine inanamadı. Gördüğü rüya değildi. Sevinçten, hayretten dizlerinin bağı çözülmüştü. Kahramanın ruh halini anlatıyor. İlahi bakış açısı var. İlahi bakış açısında kahramanın zihninden geçenleri bilirdim. Ruh hallerini de bilirdim. Düşsel bir anlatıma yer verilmemiş, gerçek bir hikayeden alınmış. Kurmaca bir anlatım var. Olay anlatımında geriye dönüş tekniği kullanılmamış. O yüzden sorumun cevabı üç ve beş olacak. D seçeneği karşımıza çıkmaktadır. on altıncı soruma bakıyorum. Burada da hikayenin yapı unsurlarından biri değil, kahraman, olay, mekan, zaman hikayenin yapı unsurudur ama anlatıcı hikayenin temel yapı unsuru değil, sonradan hikayeye dahil edilir. on yedinci soruma baktığımda sözcüklerin hangisi isim değildir diyor. B seçeneğinde isim olmadığını anlıyorum. Kendi sözcüğü zamir olup özellikle dönüşlülük zamiri olarak kullanılır. İsmin yerinde kullanılan bir sözcüktür. Geriye kalan yerimde sonu meraktayım kapılar ifadelerinin hepsi arkadaşlar isimdir. on sekizinci soruya baktığımda bu da Çehov'un alıp bu çağa getirelim sonra da Avrupa'ya yerleştirelim. Durup biraz bekleyelim bakalım altıncı koğuşu Vişne Bahçesi'ni yazacak mı? Bekleyişimiz boşuna çıkmayacak, çıkacaktır şeklinde bir anlatım söz konusu. Aslında burada bu sözleri söyleyen bir eleştirmen hikaye türüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini vurgulamak istemiştir denildiği zaman yazarın hikaye anlayışı, dönemin zihniyetinden etkilenmesi ve içinde bulduğu, bulunduğu koşullardan bahsediyor. O yüzden C seçeneğim bu verilen parçaya uygun bir eleştirmenin söylediği sözcük olacaktır. on dokuzuncu soruda bir yine noktalama işaretleriyle ilgili yanlışlık söz konusu. Bir kere dostlarım ifadesinden sonra aslında seslenme anlamında kullanıldığı için ünlem olabilir.
Böyle güzel bir topluluğun sizin huzurunuzda olmak beni nasıl mutlu, mutlu etti bilemezsiniz diyor. Şimdi burada bir soru cümlesi yok. Aslında karşı tarafı bir soru sormuyor. Kendi soruyor, kendi cevaplıyor gibi bir anlam var. Bilemezsiniz ifadesinden sonra nokta olmalı. Cümle tamamlanmış. O yüzden sorumun cevabı B olacak. yirminci soruma da baktığımda hangisinde bir yazım yanlışı yapılmış? Birinci cümlemdeki yazım yanlışım birkaç. Birkaç kelimesi arkadaşlar belgisiz zamir ve bitişik yazılacak. İkinci cümlemdeki yazım yanlışı otuz altı. iki ve ikiden fazla sayılardan oluşan ifadeler ayrı yazılıyor. Üçüncü cümlemde, cümleme baktığımda demiş ki hepsini okumasam da, okumasam da D da burada bağlaç olan D da ayrı yazılacak. Dördüncü cümlemde bir yazım yanlışı yok. Beşinci cümlemde ya da ifadesi ayrı yazılmalı. Ya kelimesi tek başına bir sözcük oluşturuyor ve D da bağlacıyla bir araya geldiğinde ayrı yazılmak durumundadır. Sorularımızın çözümü bunlardı. Umarım yapamadıklarınızı anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.